Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay'ı ağırladığımız Türkiye ve Bursa'daki ekonomik durumu BTSO gözüyle değerlendirdiğimiz ekonomik reklamların ardından devam ediyor. Ve Sayın Burkay, özellikle ilk bölümde kısa bir dünya turu, ardından da Türkiye'nin özellikle 2014 başında hem riskleri hem fırsatları olduğunu dile getirdiniz. Keza Bursa'nın da özellikle ihracatın lokomotif kentlerinden. Ama Bursa'nın bu fırsatı değerlendirmesi için de yenilikçiliğe, yeni projelere, atağa ihtiyacı var ve büyümeye ihtiyacı var. Çin örneği çok önemliydi. Keza son özellikle reklama geçmeden önce söylediğiniz Tekirdağ'dan bu tarafa gelen havzanın önemi bir tarafta ve bir yerde hızlı tren, otoyol vesaire gelince de gerçekten daha da fazla şeyler çıkacak, fırsatlar.
Tabii.
Bu açıdan baktığımızda sizin özellikle konseyler yoluyla Bursa'nın gerçekten yol haritalarını oluşturma çabanız son aylara damgasını vurdu.
Tabii.
O kadar hummalı çalışmalar, her sektörden insanlar bir araya geldi. BTSO'nun içinden dışından kanaat önderleri diyebileceğimiz devlet kurumlarının temsilcileri oturdular, kafa kafaya verdiler, bir şeyler ortaya çıktı. Peyderpey de biz basın açıklamalarıyla öğrendik bunları ama artık bir tür her sektörün mini de olsa anayasası oluşmaya başladı herhalde Bursa adına.
Başladı.
Ve konseyler ne yaptı şimdiye kadar? Yani bu anayasalardan mesela böyle flash öne çıkabilecek neler var elimizde?
Şimdi tabii bizim özellikle Bursa'da şimdi ülkenin bir oyun kurgusu var. Özellikle hem ihracatla ilgili hem gayri safi hasıla ile ilgili, büyüme ile ilgili ama bunların sektörel yapılanması, sektörel büyüklükler, ihracatta sektörlerin almış olduğu paylar. Şimdi biz tabii özellikle 500 milyar dolar ihracat hedefi dediğimiz zaman hangi sektörde ne kadar ihracat yapacağız? İşte otomotiv sektörü 70 milyar dolar, makine sektörü 100 milyar dolar, tekstil konfeksiyon sektörü 75 milyar dolar hedefler koyuyor. Ama bunlar hangi bölgeler tarafından yapılacak? Sıkıntı buradaydı. Yani bu makro o planlamanın maalesef mikroda bölgesel stratejileri oluşmamıştı. İşte bunu belki Türkiye'de ilk defa Bursa olarak biz başlattık. 17 sektör konseyinde aslında biz o Türkiye'nin ihracattan tutun da büyüme hedeflerine kadar birçok alanda bölgesel anlamda Bursa'nın bu oyun içindeki kurgusu ne olacak? İşte bu sektörlerde Bursa'nın ihracata katkısı ne olacak, büyümeye katkısı ne olacak? Bunların hepsini sektörlerdeki çalıştaylarda çalışıyoruz. Ve netice itibariyle bugün 17 sektör konseyinde biz yaklaşık 1250 paydaşın katıldığı 2 ay boyunca neredeyse her hafta 3 toplantı yaparak bu süreci geçirdik. Ve şu anda uzman grupları bu raporların hepsini konsolide edip inşallah önümüzdeki günlerde de bunu kamuoyuyla paylaşacağız. 17 sektörde, 17 alanda Bursa'nın oyun planını açıklayacağız. Bunu yaparken de aynı zamanda biz Bursa'nın öncelikli alanlarında ciddi projeler üretmeye başladık.
Yani o konsey yapılanmasında sizin de bahsettiğiniz gibi geçmişte sadece özel sektör kendi arasında toplanır, özel sektörün beklentilerini, gelecekle ilgili hayallerini, planlarını koyardı ortaya. Ama burada ne kamu ayağı ne üniversite ayağı bulunurdu. Şimdi bu konsey yapılanması tabii ki kamunun, bürokrasinin, ki ben burada Sayın Valimiz Münir Karaloğlu'na da çok teşekkür ediyorum. Bizim odamızda bütün bakanlıklarımızın Bursa il temsilciliklerini bir araya getirdi. Buradaki çalışanları, kamu personelini, bürokratları bir araya getirip Bursa'nın yol haritasında bu sektör konseylerinde birebir kamunun bu çalışmanın içinde yer almasında liderlik etti, önderlik etti. Yine aynı şekilde Uludağ Üniversitesi Rektörümüz Sayın Kamil Dilek ciddi anlamda bütün sektör konseylerinde üniversitedeki akademisyenlerin, araştırmacıların bu konseylerde yer almasını sağladı. Bizim konseyden kastımız aslında iş dünyasının seçilmiş temsilcileriyle birlikte mutlaka mutlaka bürokrasiyi ve akademi dünyasını, üniversiteyi bu çalıştayların, çalışmaların içine sokmaktı. Ve bunu başardık. Türkiye'de ilk defa yaptık. Ve şu anda bu çalışma birçok bölgede şu anda örnek olarak gösteriliyor ki biz usul esasları, çalışma metotlarının hepsini bir kitapçık haline getirdik. Diğer odalara da şu anda bunları yolluyoruz.
Hmm.
Çünkü şu anda bütün kentlerin valileri hemen hemen bu çalışmanın ışığında odalarını zorluyor.
Yani BTSO bir tür proje üretip satan konuma geldi neredeyse, yani tırnak içinde.
Şu anda aynı o konumdayız. Yani bizim özellikle konsey yapılanmamız, çünkü bu yapılanma işte bundan 20 yıl önce Avrupa Birliği teknoloji platformlarıyla başlamış. Avrupa Birliği'nde bu 20 yıl önce başlamış, 30 yıl önce başlamış. Türkiye son yıllarda özellikle Ekonomi Bakanlığı'nda, Kalkınma Bakanlığı'nda yapılan bütün teşvik politikaları zaten bu kümelenme ve konseylerle yürütüldü. Ve teşvik politikalarında yapılırken işte teşvik politikası 4 saç ayağı var. Yani bölgesel desteklerin yanında sektörel destekler oldu, öncelikli alanlar oldu, teknoloji yatırımları oldu. İşte bütün bunlar aslında ülke politikaları ile bölge politikalarını üst üste oturtan, yani bizim esasında burada yapmış olduğumuz çalışmaların mutlaka mutlaka genel politikalarla uyumlu halde yürütülmesinin gerekliliğinden kaynaklandı. Zaten başarı da başka türlü gelmiyor. O yüzden konsey yapılanması şu anda ciddi anlamda işliyor. Komitelerimizle birlikte, ki komitelerimiz her biri kendi sektöründe ve kendi meslek grubunda ciddi anlamda mesleklerinin ve sektörlerinin problemlerini dile getirip yönetim olarak bizden ciddi de destek veriyoruz komitelerimizin çalışmalarına. Ama komitelerimiz meslek gruplarının yapmış oldukları çalışmalarında mevcut problemlerini çözmede, onların günlük ihtiyaçlarını karşılamada ciddi çalışma içindeler. Ama aynı komitelerimiz ve meclis üyelerimiz konseylerde de o alanın stratejilerini oluşturuyorlar.
Hı hı.
Ki Bursa önümüzdeki 15 yılda bu stratejileri takip edecek.
Bu kamusuyla, üniversitesiyle ve özel sektörüyle.
Yani burada her oyuncuya ne düştüğüne dair bir oyun planı olarak yer alacak.
Herkesin ortak projesi.
Yani bir tür film senaryosu gibi düşünebiliriz değil mi bunu?
Tabii ki aynen öyle.
Yani akademik dünya nasıl bir katkı sağlayacak, kamunun diğer kurumları ne yapacak, özel sektör ne üstlenecek?
Bravo.
Yani oyun planı burada net, oyun planına da uyulacak herhalde. Yani BTSO'nun koordinatörlüğünde.
Yani bizim kesinlikle bu Skort Balance Card sistemi dediğimiz görevli kurumların tespit edildiği, o görevlerin hangi takvim içinde yapıldığı, sorumluların belli olduğu bir tablo halinde çıkıyor zaten bu çalıştaylardaki strateji planı. Ve orada her kurum üzerine düşen görevi görüyor. Ve bunları tabii strateji ofisimizi de kurduk. Strateji ofisi takip edip her kuruma işte 2014 yılında yapılacak olan hizmetler bunlar, 2015'te yapılacak olan eylem planları, projeler bunlar diyerekten İnşallah önümüzdeki dönemde bunun takibini de yine BTSO gerçekleştirecek. Konseylerimiz tabii bu statik bir yapı değil, dinamik bir yapı. Belli periyotlarla hem eylem planlarını hem de projeleri revize edip konjonktürdeki değişmeyle birlikte onları sürekli güncel hale getirecekler. Tabii biz özellikle Bursa Ticaret Sanayi Odası yönetimine geldiğimizde ben BTSO Meclisi'ni çok önemsiyorum. Yani BTSO Meclisi'ni iş dünyasının mabedi olarak görüyorum. Yani o meclis çatısı altında gerçekten özellikle Bursa ki Türkiye'de baktığımız zaman ekonomiyi oluşturan tüm unsurların kalbi konumunda olan bir kent. O anlamda da o meclise tabii ki artık ekonominin en üst olaylarını konuşacağımız bir ortam oluşturmamız gerekiyordu. Bu anlamda da ben özellikle iş dünyasının ihtiyacı olan, sıkıntı yaşadığı alanlar nelerse bu alanlarda artık en üst muhatabımızı, bakanlarımızı meclisimizde ağırlamaya başladık. Ve bu ağırlamalarda biz yaklaşık bir aylık çalışmayla o alanda, sorumluluğu olan alanlarda Bursa iş dünyasının sıkıntılarını ve çözüm önerilerini bir rapor haline getirdik ve kurumsal takip sürecini başlattık. Artık bireysel, işte Sayın Bakanım şunu istiyoruz veyahut da Sayın Genel Müdürüm böyle sıkıntımız var. Bu söylemler bitti artık. Böyle iş görme modelleri de bitti. Yani kurumsal olarak,
Yani sistem olarak sizin üzerinizden işliyor artık.
tabii ki yani kurumsal olarak bunları bir rapor haline getiriyoruz. İlgili kurumlara, o kurumun en üst temsilcisi bakanlarımıza bunları sunuyoruz ve ardından da kurum olarak bunların takipçisi oluyoruz. Sunmuş olduğumuz raporlardaki tüm problemler nelerse bu problemlerin tabii ki çözülenleri var, çözülemeyecek olanları var. Ama bunların takipçisi olup aynı zamanda iş dünyasının gelecekle ilgili kaygılarını da ortadan kaldıracak çalışmaları gerçekleştirmiş oluyoruz.
Evet. Bu açıdan baktığımızda özellikle bakanlara, ilgili kurumlara, iş dünyasının, Bursalı iş dünyasının BTSO üzerinden taleplerini götürme süreçleriniz var. Bu hafta içerisinde bildiğim kadarıyla da Ankara'daydınız. Ankara'da çalışmalar vardı, bakanlık ziyaretleri vardı.
Evet.
Maliye Bakanlığı'na, Kalkınma Bakanlığı'na da gittiniz.
Yönetim kurulu üyeleriyle herhalde dilek ve temenniler de bir şekilde gitti. En azından baktığımızda Bursa 2014'te de ilgi görecek mi? 2013'te bakanların katılımı gerçekleşti. Gerçi o da parantez içi açarsak yoğun bakanlık katılımı nedeniyle meclis çalışmaları da <laughs> sanki biraz askıya alınmış gibi bir görüntü de vardı bir tarafta. O açıdan baktığımızda nasıl bir atmosfer olacak bakanlık ilişkileri, bürokrasi?
Şimdi orada, şimdi tabii ki o ilişkiler devam edecek ki yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu anda bakanlıklarımızın gerçekten Bursa'ya ilgisi çok yüksek. Çünkü her bakanlığımızın ilgili kurumların ciddi stratejileri ve projeleri söz konusu. Tabii ki onlar da bu projeleri hayata geçirebilecekleri potansiyeli yüksek bölgelerin peşindeler. Yani Bursa'ya olan bu ilgi Bursa iş dünyasının ve Bursa sanayisinin, Bursa iş hayatının, Bursa ticaretinin, Bursa'daki hizmet sektörünün, Bursa ekonomisini oluşturan tüm unsurların gücünden kaynaklıdır. Yani bugün Bursa Ticaret Sanayi Odası gerçekten çok dikkate alınıyorsa, önemseniyorsa ve her bakanımız bu mecliste konuşmak için gerçekten ciddi anlamda Bursa'ya gelmek ve düşüncelerini, projelerini Bursa iş dünyasıyla paylaşmak istiyor. Çünkü gerçek muhataplar burada, mecliste.
Evet.
Tabii biz bir format arayışı içindeydik. Bakanlarımızı ağırlarken, bürokratlarımızı, müsteşarlarımızı ağırlarken, tabii bunu ilk etapta meclis toplantılarımızda gerçekleştirelim istedik. Meclis toplantılarımızda ağırladığımız bakanlarımızla çok güzel toplantılar gerçekleşti. İşte en son Sayın Hayati Yazıcı Bey'le yapmış olduğumuz Gümrük ve Ticaret Bakanımız toplantıda bir de soru cevap kısmını koyduk.
Hı hı.
Daha interaktif bir toplantı metodu oldu.
Evet. O bir ihtiyaçtı.
O da çok beğenildi. Şimdi inşallah Ocak ayından itibaren ki 25 Ocak'ta Sayın Sanayi Bakanımız Fikri Bey'i ağırlayacağız. Orada da artık meclis toplantısı değil, meclis toplantısının dışında özel bir toplantı yapıyoruz. Çünkü çok talep var dışarıdan. Şimdi mecliste ağırladığımız zaman Sayın Bakanlarımızı iş dünyasından diğer temsilciler de katılmak istiyor ama meclis toplantımız sadece meclis üyelerimize açık olduğu için orada çok fazla iş dünyası temsilcisini ağırlamamız mümkün değil. Şimdi meclis toplantılarının dışında farklı toplantı formatıyla bütün Bursa iş dünyasını, meclisimizi, komitelerimizi, sivil toplum kurumlarımızı merak eden demeyelim ama o ilgili alanda aktif görev yapan bütün STK'larımızı, başkanlarımızı, aynı zamanda iş dünyamızı bir araya getireceğimiz bir formatta 2014'ten itibaren bu formata geçiyoruz.
Merak eden herkesin gelebileceği bir ortam.
Yine interaktif olacak. Sorularımızı alacağız iş dünyasında.
Yani 25 Ocak'taki etkinlik bu tarzda bir şey olacak herhalde.
25 Ocak'taki bu tarz olacak inşallah.
Ve biz tabii ki yine ilgili bakanımız ki işte bu ay Sanayi Bakanımızı ağırlayacağız. Şimdi Bursa'nın sanayi konusunda ciddi talepleri var, istekleri var. Şimdi bunların üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Yine bir dosya hazırlıyoruz inşallah. Bakanımıza sunacağız. Ve sanayicilerimiz de bakanımıza taleplerini artıracak.
Yani buradan da duyuralım herhalde değişik beklentileri, fikirleri, katkıları, projeleri olanlar <coughs> BTSO'ya ulaştırsın.
Tabii ki. Tabii tabii. Zaten biz bütün sivil toplum kurumlarımızdan bunları talep ediyoruz. Bu alanda çalışan bütün sivil toplum kurumlarından özellikle sanayi konusundaki projelerini, taleplerini, isteklerini, şikayetleri nelerse bunların raporun içine koymak üzere onlardan talep ediyoruz. Ve bu talepler doğrultusunda oluşacak olan raporu da Sayın Bakanımıza geldiğinde sunacağız. Ve aynı zamanda da sanayicilerimiz Sayın Bakanımıza birebir sorularını yöneltme imkanı bulacaklar. Bunu ben çok önemsiyorum bir kent adına. Çünkü Bursa gerçekten ekonomik büyümeyi gerçekleştirecekse o sanayiden aldığı gücü mutlaka sürdürmesi gerekiyor. İşte bu da ancak işte mevcut yapıyı mutlaka mutlaka iyileştirerek bizim bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Bu iyileştirme de tabii ki bizim burada yapacağımız çalışmalarla şekillenecek. Şimdi biz tabii 16 makro proje hazırladık.
Evet. Tam da onları soracaktım. 16 diye yola çıkıldı.
Öyle mi? Çünkü zamanımız da az kaldı.
Evet, ana hatlarıyla sıcak gündemi, konseyler önemliydi, onları değerlendirdik.
Ben yavaş yavaş onlara gireyim.
O 16 makro proje, hepsinde küçük küçük başlangıçlar muhakkak olmuştur. Özellikle iki tanesini ayrıca soracağım. O küresel fuar acentesi ile ilgili, çünkü çalışmalar yoğunlaştı. Daha geçen hafta sonu Almanya'da tekstil fuarına HAIM'a katılım oldu.
Çok.
Farklı etkinlikler var.
Tabii.
BTSO Üniversitesi ile ilgili ciddi adımlar da önceden atıldı.
Hı hı.
2014'te beklentiler var. Ama bir genel değerlendirme 16 makro dendi. Şu anda neredeyiz bu projelerde?
Şimdi biz tabii 16 makro proje hazırladık. Bunu da paylaştık iş dünyasıyla. Ve sizin de bahsettiğiniz gibi işte Mayıs ayında yönetime geldik. Ağustos ayında işte TOBB'un genel kurulu vardı. Onlara çalıştık ve Ağustos ayında TOBB'un yönetim kuruluna seçildikten sonra artık Bursa'ya dönüp Bursa ile ilgili çalışmalarımıza başladık. Ve bu 4-5 aylık kısa sürede bu 16 makro projeden 4 tanesini hayata geçirdik. Diğer projelerle ilgili de ciddi bir altyapı çalışması yapıyoruz. Yani her bir projenin şu anda neredeyse %70, %80 altyapısı hazırlanmış durumda. Şimdi biz neleri hayata geçirdik diye baktığımda ki en önemli projemiz bizim konsey yapılanmasıydı.
Evet.
Şimdi konsey yapılanmasını hayata geçirmeden zaten sektörlerin yol haritasını çıkartmak, o sektörlerle ilgili proje üretmek, eylem planlarını hazırlamak mümkün değil. Biz netice itibariyle tabii ki aynen öyle.
Yani sonuçta beyin takımını ortaya koymanız gerekiyordu. Stratejinin belirlenmesi.
Kesinlikle ve o konseyleri çok kısa zamanda hayata geçirip onların çalıştaylarını o bahsetmiş olduğum 2 aylık sürede ciddi bir tempoda gerçekleştirdik ve şu anda o konseylerin her birinde bir iki tane büyük proje ortaya çıkıyor. Ve bu projeler de inşallah önümüzdeki dönemde bu 16 projenin üzerine ilave edecek projelerle birlikte devam edecek.
Ve biz o konsey yapılanmasını uygulayıp netice almaya başladıktan sonra da bugün bölgedeki özellikle Türkiye ekonomisinde söz sahibi olan bölgelerin bütün odaları şu anda bu konsey yapılanmasını kendi bölgelerinde hayata geçirmek için ciddi anlamda bizimle işbirliği götürüyorlar. Daha önce de bahsetmiştim. Bununla birlikte sizin bahsettiğiniz küresel ajanta, Global Agency dediğimiz 16 makro projenin en önemli ayaklarından bir tanesi. Şimdi bu nedir? Biz dedik ki bölgede bir değişim dönüşüm başlayacaksa bizim Bursa'da Bursa Ticaret Sanayi Odası üyesi olan pasifte 33 bin, aktifte 22.500, 22.700 üyemizin mutlaka ve mutlaka kendi alanlarında, kendi meslek gruplarında, kendi sektörlerinde dünyadaki değişimi dönüşümü takip edebilecekleri platformlara biz BTS olarak onları götüreceğiz. Ve bu anlamda biz küresel ajanta ile alakalı yönergemizi hazırladık. Meclisimiz bunu onayladı. Biz hemen bunu 2013 yılında da uygulamaya geçirdik. 2013 yılında 3 tane pilot fuar seçtik. Bu 3 tane fuara ki ikisi Dubai'deydi. Bir Big Five dediğimiz inşaat sektörüyle alakalı bir de uluslararası mücevherat fuarı vardı. Bu iki fuara Dubai'ye üyelerimizi götürdük. Ardından da Chicago'daki makine buluşmasına, makine fuarına üyelerimizi götürdük.
Bunlar 2013'ün etkinlikleri.
Ve bunlar 2013'ün etkinlikleri ve 2013 sonuna kadar da tabii şimdi onu da açacağım ben.
Yani burada götürdük derken biraz da açarsak, yani iş dünyası da belki tam bilmeyebilir vatandaş da. BTSO burada bir öncülük ve aracılık hizmeti veriyor. Yani fuarlar bunlar, bu fuara nasıl gidilir ve giderken de herhalde destekler de var.
Kesinlikle destek de veriyor. Destek veriyoruz. Şöyle yapıyoruz. 2013 sonu itibariyle 2014 fuar takvimimizi hazırladık. Ve onu ilan ettik. Şu anda BTSO'nun web sayfasına girdiğinizde bizim ilk 3 aylık ve ardından da 2014'ün yıl boyunca takip edeceğimiz fuarlarımız şu anda web portalımızda mevcut. Aynı zamanda bizim plana almadığımız o 30 fuarın içinde olmayan ama sektörler için önem arz eden fuarların listesi de aşağıda var. Yani buradaki kayıtlar ve talep formlarına göre biz bu fuarlara etkinlik düzenliyoruz ama 30 fuarı şu anda etkinlik takvimimize aldık. Biz ne yapıyoruz burada? Özellikle 30 bin üyemizin her sene 3000-3500 firmamızı biz yurt dışına götürmek istiyoruz. Burada KOSGEB desteklerinden faydalanıyoruz. Aynı zamanda fuar maliyetinin %25'ini de Bursa Ticaret Sanayi Odası destekliyor. Yani burada firmalarımız 1000 euroluk bir fuara 250 euro masrafla, özellikle 3,5-4 saatlik uçuş mesafesinde olan fuarların çoğuna 250 euro masrafla gidiyor.
Yani Türkiye'de katılacakları herhangi bir fuardan da ucuza mal oluyor aslında Bursa dışında.
300 euro masrafla gidiyor. Herhalde yani bugün İstanbul'a aracınızla gidip gelme maliyeti neredeyse biz dünyadaki önemli etkinliklere, fuarlara Bursalı şirketlerimizi götürüyoruz. Bu ilk başta tabii şirketlerimiz ve Bursa İş Dünyası tarafından ilk ay çok algılanmadı ama şu anda müthiş talepler var. Özellikle bizim web portalından açıklamış olduğumuz fuarlara, bütün üyelerimiz ilgi alanlarına giren fuarlara katılım için başvuru formunu dolduruyor. Bizim buradaki yönergemizde senede 2 kere olmak kaydıyla 1000 lirayı aşmamak, toplamda 2000 lira olmak kaydıyla firmalarımıza desteğimiz söz konusu. Ve burada bunu yaparken de biz özellikle firmalarımızın bu fuarlardaki etkinliklerde kendi alanlarında uzman gruplar, tercümanlarla birlikte bu fuarlara iştiraklerini sağlıyoruz.
Yani orada gittiklerinde kaybolmayacaklar.
Yok öyle bir şey. Ve orada ekibimiz tamamen şirketlerimizin yanına, onlar orada teknik desteklerini, idari desteklerini, bütün desteklerini sağlıyorlar. Ardından da dönüşte bu fuarların, bu etkinliklerin bir raporu hazırlanıyor ve bu da sektörle paylaşılıyor. Yani fuara giden gitmeyen bütün katılımcılarla biz bu raporu paylaşıyoruz. Oradaki gelişmelerden bütün üyelerimizi haberdar ediyoruz.
Yani bir tür sanki turistik bir hava oluşması da böylece engellenmiş oluyor. Gittiler de ne yaptılar gibi bir soru da <laughs> sorulmayacak. Muhakkak ki ticari bağlantıların da yoğun şekilde gerçekleşeceği bir altyapı oluşuyor.
Bu tamamen ticari odaklı. Tabii yani zaten bugüne kadar hep tenkit edilen bu tip yurt dışı seyahatlerinin hiçbir ticari etkinliğinin olmaması, yani giden üyenin iştigal sahasıyla gittiği bölgenin hiç uyuşmaması gibi birçok serzenişlerin artık tamamen ortadan kalkmasını da sağlayan bir unsur. Çünkü bu bedava değil. Yani yine de gitmek için bir bedel ödüyorsunuz. %25 de olsa ve karşılığında da kendi alanınızda dünyadaki bütün gelişmeleri takip ediyorsunuz. İşte en son Heimtextil'deydik.
Evet, onu soracaktım yani.
Oraya yaklaşık 40 firmamızı götürdük oraya.
Yoğun bir katılım vardı.
Orada Bursa'dan giden yaklaşık 58 Türk firması vardı. Türkiye'den giden yaklaşık 113 firma vardı. Ve katılımcılara, ziyaretçilere baktığımızda Türkiye'de ciddi bir potansiyeli olan bir fuar. Dünyanın en büyük fuarlarından bir tanesi. Bursa'dan götürdüğümüz firmaların bir tanesi daha önce Heimtextil fuarına gitmiş. Diğer firmalarımızın hiçbiri daha önce Heimtextil fuarına gitmemiş. Ve fuar boyunca bana yansıttıkları, tabii böyle bir etkinliğin onların da vizyonunu geliştirdiğini, kendi sektörlerinde dünyadaki gelişmeleri takip ederek kendilerini ve firmalarını çok daha farklı geliştirecekleriyle alakalı çok ciddi memnuniyetleri var. Ve şu anda özellikle bizim taşıdığımız firmalara baktığımızda ciddi bir memnuniyet var. Yani 2014 yılında inşallah biz en az 3000 firmamızı dünyaya taşıyacağız. Zaten bir tek bu proje, firmaların ve üyelerin bize <laughs> yansıtması, bir tek bu projeniz bile yeter. Babında ciddi anlamda bir memnuniyet söz konusu. Ama 2014'te biz bunları arttırarak devam edeceğiz.
Bu arada özellikle Heimtextil demişken de Heimtextil dönüşü ayağınızın tozuyla İstanbul'da da bir basın toplantısında sizi gördük.
Evet, evet.
Özellikle yine bir etkinlik, bir fuar niteliği taşıyan etkinlik ve uluslararası çapta etkinlik söz konusu ve Bursa'yı da ilgilendiriyor.
Bu konuda neler diyeceksiniz?
Şimdi Feridun Bey, tabii özellikle televizyonun başında olan dostlarım, tekstil sektörüyle ilgilenen dostlarım gayet iyi bilir ki o pazartesi günü yaptığımız etkinlik Premier Vizyon. Premier Vizyon nedir diye baktığımızda inanın bana bundan 15 yıl önce Bursa'dan birçok büyük sanayici dostumuz o fuara girmek için bile büyük sıkıntı yaşardı. Ve bugün geldiğimiz noktada ki ben Premier Vizyon'la yaklaşık 4 yıldır ciddi ilişkisi içindeyiz. İstanbul'da işte Texbridge fuarını yapıyoruz biliyorsunuz. İstanbul'da başlatmış olduğumuz Texbridge kumaş fuarı öyle bir noktaya getirdik ki bu fuarı artık Fransızlar buna kayıtsız kalamadılar. Ve son iki edition'da işte GL'in patronu, Premier Vision'un CEO'su son iki fuarda da birebir fuarın başlangıç gününden bitiş gününe kadar fuardan hiç ayrılamadı ve sürekli bizim peşimizde bu fuarı beraber nasıl yapabilirizin derdine düştü. Tabii burada Premier Vizyon sektörümüz için çok önemli. Çünkü sektörümüz gerçekten dış ticarete ve ihracata mutlaka ve mutlaka ciddi anlamda yüklenmesi gereken bir sektör. Burada da dünyadaki alıcıları ve network'ü bize sağlayacak olan en önemli organizasyonlardan bir tane de fuarcılıkta ve bu alanda dünyanın bir numarası. Ve bugün GL'le ve Premier Vision'la pazartesi günü el sıkıştık ve İstanbul'da ortak proje yapma kararı aldık.
Yani dünyanın gözü Türk tekstilinde olacak bu sayede herhalde.
CNR Fuar Merkezi'nde. Tabii ki dünyanın gözü Türk tekstilinde olacak. Bu coğrafyadaki bütün alıcılar bu fuarda buluşacak. Çünkü bu coğrafyada özellikle bizim hedef ülkelerimizde, komşu ülkelerde vize probleminden dolayı Avrupa'daki fuarlara gidemeyen çok ziyaretçi var. Premier Vision'un bu fuara katacağı ivmeyle biz bu alandaki ihracatımıza da ciddi katkılar koyacağımızı düşünüyorum. Yani bizim istikrarlı bir şekilde sürdürdüğümüz projeler, inanın bana işte 4 yıl sonra başlamış olduğumuz bir fuar ki bugün sektördeki birçok kişinin ya bu fuar tutmaz, bu fuar olmaz dediği fuar şu anda dünyanın bir numaralı fuarı olma yolunda. En önemli ortaklıklardan birine imza attık.
Herhalde BTSO projeleri de başladı şu an tohum aşamasından artık filiz vermeye geliyor.
Yani ben şu kadar söyleyeyim. Tabii canım, tabii.
4 yılda daha fazlasını göreceksiniz diyorsunuz.
Yani 4 ayda 4 projeyi hayata soktu ki bu projelerin her biri inanın bana 4-5 yıl zaman alacak olan proje. Biz 4 ayda 4 projeyi hayata soktuk ve önümüzdeki 4 ay içinde de en az 6 projemiz hayata geçecek. Bakın BTSO Vefa bir ay içinde hayata geçiyor.
Evet.
Bununla birlikte Payitaht Çarşı.
Onda da start alıyorsunuz.
Şimdi biz 4 aydır, 4 aydır bu projelerin altyapısını hazırlıyoruz.
Ön çalışmalar yapılmıştı.
İlgili kurumlarla, eğitim merkezleriyle ve burada tabii ki bizim yerel yönetimle ciddi bir işbirliğimiz söz konusu.
Diğer çalışmalar da sürüyordu bir taraftan Bootcamp'le, Ulutek'le, diğer üniversitenin kurulmasıyla ilgili adımlar atıldı, projeler çizildi.
Hepsi tabii canım yani üniversiteyle ilgili yönergemiz çıktı, kararımız çıktı.
Üniversitede herhalde 2014'te ciddi adımlar atılacak.
Şöyle 2014'te inşallah Meslek Yüksekokulu ile ilgili ciddi adımlar atıyoruz. Biliyorsunuz Vakıf Üniversitesi minimum 3 yıl zaman alan bir süreci var. Vakıf Üniversitelerinin devlet üniversitesine benzemiyor. Yani bugün Türkiye'de kurulu vakıfların hepsini inceledik üniversitelerin.
Minimum 3 yıllık bir süreç ama biz bu anlamda tabii ki Meslek Yüksekokulu ile birlikte üniversitemizin de temellerini atıp yani Türkiye'nin merkezine teknolojiyi alan bir bölgesi olmak adına BTSO burada ciddi bir moderatör görevi üstlenecek. Üniversitemizde, teknoparklarımızda, özellikle teknoloji transfer ofislerimizde ki bunları bu dönemde işte Ulutek'te yönetim kurulu kararı aldık. Ulutek'in inşallah şu anda bölgesel sanayi bölgelerinin içinde teknoloji geliştirme merkezlerini oluşturuyoruz. İlk pilot bölgelerimizi de seçtik. Şimdi önümüzdeki dönemde onlara da başlıyoruz. Yani bununla birlikte BTSO Akademi Projesi. O da inşallah bir ay içinde hayata geçecek. Üniversitelerimizle anlaştık. Koç Üniversitesi var, Uludağ Üniversitemiz var en başta tabii ki.
Evet.
Bununla birlikte Boğaziçi Üniversitesi var, Çankaya Üniversitesi var ki özellikle savunmada ve şeyde çok önde olan, çalışmaları olan bir üniversitemiz. Bütün bunlar Sabancı Üniversitesi'nde içinde olduğu ciddi bir
Yani 2014 yılı tam bir icraat yılı olacak.
network'le.
Yani 2013 ağırlıklı düşünce fırtınalarıyla geçti. İcraatları, projelerinizi 2014'te daha fazla göreceğiz artık hayata geçme anlamında.
Yani 2000 tabii bizim bu son 4 aylık bölümde artık zaten sürekli projelerimizi hayata geçirdiğimiz bir dönemdi. 2014'te bunlar artarak devam edecek ve öyle ümit ediyorum ki ben 2014 sonuna kadar bu 16 projenin en az 13'ü hayata geçmiş olacak Bursa'da. Çünkü Bursa'nın kaybedecek zamanı yok.
Evet.
Yani bunlar esasında belki 4 sene, 5 sene zaman alacak olan projeler ama bizim inanın sabahın erken ışıklarından gece yarılarına kadar çok ummalı bir çalışmamız var. Hem Türkiye coğrafyasının her yerinde hem de uluslararası arenalarda ciddi anlamda biz çalışmalar yürütüyoruz. Bunun tek sebebi artık kaybedecek zamanımız yok.
Evet.
Yani yılların getirdiği o ataleti inşallah çok kısa zamanda atacağız ve Bursa iş dünyasını değiştireceğiz, dönüştüreceğiz diyorum.
Bursa'nın kaybedecek zamanı yok. BTSO iş dünyası çalışıyor.
Ben burada tabii yönetim kuruluma çok teşekkür ediyorum. Konsey başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Meclis üyelerime, komite başkanlarıma, komite üyelerine. Çünkü şu anda bu sadece BTSO Yönetim Kurulu'nun başarabileceği bir şey değil. Yani şu anda BTSO'nun yönetim organlarında görev alan meclis üyelerimizle, komite üyelerimizle, konsey başkanlarımızla topyekün bir ekip olarak yaptığımız hizmetler bunlar. Ve inşallah bu hizmetlerin karşılığı Bursa ekonomisine artı katma değer olarak geri dönecek diyorum. Ben bu akşam böyle bir imkanı verdiğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimize de saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok sağ olun katılımınızdan ve verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekodinamik'in sonuna geldik bu haftalıkta. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.